Sevdam nasip alacaksa, hasret yetim kalacaksa, sonu vuslat olacaksa, küs de öldür beni ne olur, ne olur.
Ey benim hasretim! Kalbimde aşkın ile sesleniyorum sana. Duy beni yüreğimin en güzeli. Yine hüzün düştü geceme. Aslında benim gecem de bir gündüzüm de. Gecem gündüzüm kalmadı. Her şeyimsin sen benim. Gördüğüm her şeyi sen bildim. Bazen sevdanı haykırdım sana, bazen de susarak sevdim. Şimdi gözlerimde sevdanın iki güzel rengi. Oy benim sevdası yüreğime düşenim. Sen yeter ki siyah gel, ben beyaz da severim seni. Ey benim ceylan gözlüm. Şimdi vakit gece yarısı. Saatler hasret, saniyeler senden sonrası bilmiyor musun? Ne zaman, ne vakit aklıma